Herkese selamlar arkadaşlar. Coin Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Binance Launchpool platformu üzerinde sizlerle ücretsiz Dodo üreteceğiz. Nasıl yapacağımızı birazdan anlatacağım. Haydi başlayalım. Öncelikle Binance Launchpool nedir? Kullanıcıların BNB, Binance USD ve diğer coinleri stake ederek ücretsiz token kazandığı, farm ettiği platformdur. Şu anda aktif olarak Dodo ve Lit projeleri var. Dodo daha yeni başladı. Bitmesine daha 12 gün var ve Lit'in ise daha bitmesine 7 gün var. Dodo üretmek için, Dodo farm etmek için BNB havuzu, Binance Ethereum havuzu ve Binance USD havuzumuz mevcut. Bu sayfaya nasıl gireceğinizi de anlatayım. Öncelikle Binance hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptığınızda sizi bu ekran karşılıyor ve bu ekrandan sonra şuraya gelip, şu kısma gelip Launchpad'e tıklıyorsunuz. Bu sayfaya geldiğinizde ise Launchpad ve Launchpool kısımları var. Launchpad dediğimiz şey coin veya tokenlar Binance borsasına listelenmeden önce burada ön satışa çıkıyorlar. Bu ön satışa katılmak için elinizde belli bir miktar BNB tutmak zorundasınız ve başka şartları da var. Launchpad ve Launchpool'un ne olduğu hakkında Coin Mühendisi YouTube kanalında çok detaylı bir video çekmiştim. Oradan daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Launchpad ve Launchpool platformları sayesinde BNB'nin de fiyatı ciddi şekilde yükseliyor. Çünkü bu platformlardaki olaylara, eventlere katılmak için elinizde BNB tutmanız gerekiyor. Ve bu sayede BNB'nin de fiyatı sürekli artıyor. Çünkü her yeni proje açıklandığında insanlar gidip BNB alıyorlar ve bu da BNB'nin fiyatına olumlu şekilde etki yapıyor. Şimdi yeni projemiz Dodo. Dodo Token bir DeFi protokolü. Şu anda Dodo'nun fiyatı çok yüksek olduğu için sizlere Dodo kesinlikle satın almanızı önermiyorum. Ve Dodo'yu burada şimdi ücretsiz bir şekilde üretim yapacağız. CoinMarketCap web sitesine geldiğinizde buradan şu arama search kısmına Dodo yazarak, bakın Dodo yazarak buna tıklayarak Dodo'nun bilgilerine ulaşabilirsiniz. Dodo şu anda CoinMarketCap sıralamasında 90. sırada ve fiyatı da 6.16 dolar. Çok kısa bir zamanda çok ciddi bir yükseliş yaşadı. Şimdi grafikte de size göstereceğim. Dodo'nun grafiğine geldiğinizde bakın şurada haftalık grafiğini açıyorum. Ve fiyatı 2 dolarlardan Binance listelemesiyle beraber 7 dolarlara kadar yükseldi. Hatta aylık grafiğini açtığımızda da yani Dodo zamanında 40 sentlerdeydi, 10 sentlerdeydi. 3 aylık grafiğe gelelim. Bakın Dodo zamanında 17 sentti ve şu anda 7 dolar. Ya ben bunun böyle artacağını da biliyordum bu arada. Çünkü Dodo'ya çok güçlü yatırım fonları yatırım yaptı. Coinbase Ventures, Alameda Research gibi 2020'de çok ciddi şekilde yatırım yapmışlardı. Ayrıca Binance Labs'te yatırım yapmıştı. Binance Labs projeleri için de sizlere bir video çekmeyi planlıyorum. Çünkü Binance Labs projeleri genelde Binance borsasında listeleniyor. SafePal Wallet vardı daha geçen günlerde Binance borsasında listelendi. Hatta şurada da görebilirsiniz. Şurada. Bu SafePal da Binance Labs projelerinden. Şimdi geri gelelim. Yani Dodo'nun fiyatı 17 centlerden 7 dolarlara geldi.
Ve ben artık size buradan almanızı kesinlikle önermiyorum. Çünkü kendimden örnek verecek olursam ben gelip 7 dolardan asla Dodo almam. Çünkü Dodo çok daha düşükken hani buralarda almayan, şu 2 dolarlarda almayan gelip 7 dolarlardan almasın. Para zor kazanılıyor. 7 dolardan Dodo almak yerine Dodo üretebiliriz veya Dodo gibi olacak yeni projeler bulabiliriz. Bakın Dodo'nun burada istatistiklerine de bakabilirsiniz. Burada 90 günlüğün en düşüğünde Dodo 15 centleri görmüş. En yüksekte 7,5 dolarları görmüş. Hani oldukça fazla. Dodo önceden de bakın neredeydi? Yani bunu şundan gösteriyorum. Binance borsasına girmeden önce Dodo'nun listeli olduğu yerlere bakın. Mesela bu borsalarda genelde bir hesabınız olabilir. Çünkü buralardan potansiyelli projeleri belirleyip yatırım yaparsınız. Ve Binance'e girdiğinde de bakın ciddi şekilde fiyatlıyor coinler. Haberiniz olsun. Şimdi biz Launchpool üzerinden Dodo üretimine başlayacağız. Size bilgileri vereceğim. Bakın farming'in yani üretimin süresi 14 gün olacak. Ve bu üretime katılmak için ya elinizde BNB olacak, ya elinizde Binance Ethereum olacak ya da elinizde Binance USD olacak. Onu da normal piyasalar kısmından, şurada markette trade kısmından gelip satın alabiliyorsunuz bu coinleri, tokenları. Şöyle yapıyoruz. Şimdi ben BNB pool'unda Stake BNB Earn Dodo yapacağım. Bunun için de şimdi bir dilimizi Türkçe'ye çevirelim. Sizin anlamanız kolay olsun. Dili Türkçe'ye çevirdik. Stake dediğimiz şey kilit arkadaşlar. Yani paranızı oraya koyuyorsunuz. Paranız orada havuza katılıyor. Havuza sağladığınız katkı kadar üretimden pay alıyorsunuz. Mesela benim elimde şu anda 8 BNB var. Burada stake et kısmına tıklayıp 1 BNB'lik stake edebiliyorum. Bakın stake ettim ve şu anda stake edilmiş 1 BNB gözüküyor. Kullanılabilir 7 gözüküyor. Bakın stake et diyorum. Mesela burada 3 BNB daha ekleyeyim. Stake et diyorum. Ve şu anda 4 BNB'yi stake etmiş bulunmaktayım. Eğer bu stake'i yani bu kilidi bozmak isterseniz de şurada paraya çevir diyorsunuz. Mesela bunun 2.1'ini geri alalım. Paraya çevir diyorum. Burada kullanılabilir kısmı arttı. Stake edilmiş BNB kısmı da azaldı. Bu ödüller saatlik hesaplanıyor. Dodo Farm'ının BNB havuzundaki yıllık getiri oranı yıllık %3. Yıllık %3'ü de şöyle hesaplıyorsunuz. Siz mesela şimdi 7 gün yani bir hafta eğer burada gelip üretime katılırsanız yıllık %3'ü 52'ye bölün. Ama mesela günlük hesaplamak istiyorsanız da bir yılda 365'e bölüp buradan kazancınızı hesaplayabilirsiniz. Ödüllerim kısmı da şurada yansıyacak ödüllerinizi ürettiğinizde. Şurada ödülleri al diyeceksiniz ve direkt Binance cüzdanınıza yansıyacak. Şimdi geri gelelim. Buradan bakın Dodo'nun web sitesine de erişebilirsiniz. Dodo araştırma raporu. Dodo'nun white paper'ı da şurada beyaz kitap dediği. Buradan ulaşabilirsiniz. Dodo hakkında daha çok bilgi almak istiyorsanız da bakın Binance şöyle bir makale yazmış. Bakın Dodo'nun toplam arzı, Launchpool token ödülleri, Dodo mesela ERC20 tabanlı. Burada staking'in şartlarından, kurallarından bahsetmiş. Bakın white paper, Telegram grupları. Yani mesela Dodo'ya yatırım yaptıysanız Twitter'larında, Telegram'larında kesinlikle bulunmanız lazım. Çünkü proje hakkında bilgiye sahip olmalısınız. Buradan böyle bilgilere de ulaşabilirsiniz. Şimdi geri gelelim. Bakın stake miktarımı arttırıyorum. Buradan stake et diyorum. Buraya 3 BNB daha stake et diyorum. Ve stake ediliyor. Videoyu 5-6 saat sonra tekrardan güncelleyeceğim ve ne kadar ödül kazandığımızı, ne kadar para koyarak ödüller kazandığımızı buradan hesaplamanız açısından, size kolaylık olması açısından videoyu güncelleyeceğim. Şimdi geri gelelim. Mesela burada Dodo var ve Lit de var. Bakın o BNB'lerle gelelim ve buradan mesela Lit havuzuna da katılalım. Yani sadece Dodo yok. Dodo gibi başka tokenlar da var. Mesela Lit'e de katılalım. 3 BNB'de buraya atıyorum. Stake et diyorum ve buradan üretime katılıyorum. Mesela Lit'in oranı daha yüksek. Yıllık %6'lık bir oran veriyor. Fakat Dodo %3 veriyordu. Mesela onun dışında burada Binance USD havuzu da var. Mesela burada da stake et diyorum. Buraya da geliyorum ve mesela en düşük ne kadar edebiliriz? Bir onu deneyelim. Mesela 10 Binance USD dediğimiz şey direkt 1 dolara sabit bir token bu arada, coin. Burada size şu riskten de bahsetmek istiyorum. Siz mesela geldiniz BNB buraya stake ettiniz ve BNB şu anda 300 dolar. Yani BNB daha bir ay önce 30 dolardı. Şu an 300 dolar. Yani BNB stake etmek yerine şu an gelin Binance USD'de stake edebilirsiniz. Hem dolarda kalmış olursunuz. Dolarda kalırken de piyasayı izlerken de burada gelip üretime katılabilirsiniz. Stake et diyorum ve mesela buraya 600 dolar daha stake ediyorum. Stake et dedim. Bakın bu da yıllık %5'lik bir getiri oranına sahip. Paraya çevir dediğinizde de aynı şekilde ödülleri de buradan alırsınız. Şimdi geri gelelim. Buna da stake edelim. Kalan 400 dolarımı da burada değerlendirmek istiyorum. Stake et diyorum. Ve katılmak bu kadar basit. Paraya çevir dediğinizde de çevirebilirsiniz. Ödüller cüzdanınıza yansıyacak. Geri geliyorum. Bundan önceki Launchpool projeleri BTCST, OG token, Atletico Madrid token, Roma token. Ayrıca bunlar hakkında sizlere video da çekmiştim. Juventus token, Paris Saint-Germain token üretmiştik. Cidden güzel yıllık getiri oranlarına sahiplerdi. Bakın yani elimde CHZ tutuyordum, BNB tutuyordum ve çok güzel şekilde hem üretime katılıp Juventus ve PSG kazanmıştım. Hem de o sırada Chiliz'in ve BNB'nin de değeri artmıştı. Yani bu Launchpool ve staking platformları güzel çünkü benim elimde CHZ vardı ve ben CHZ'mi zaten uzun vade tutacaktım. Çünkü ben yükseleceğine inanıyordum. Ben bu anın geleceğine inandığım için, BNB'nin ederinin çok daha yüksek olduğunu bildiğim için BNB'lerimi gelip bu Launchpool platformlarında değerlendiriyordum. Fakat o zaman BNB 30 dolardı. BNB oldu şimdi 100 dolar, 300 dolar oldu.
Ve 300 dolarken de hani bu stake olayına dikkat edin. Çünkü BNB'nin değeri şu anda yüksek. Hani buradan ben BNB'ye girmeye korkardım. Ben zaten düşükten topladım. Artık girme olayı sıkıntılı. Launchpool platformunu ciddi şekilde kullanmanızı öneriyorum. Çünkü güzel bir pasif gelir yöntemi. Yani uyurken para kazanabileceğiniz ender yöntemlerden biridir. Eski fan tokenları Binance borsasına girdiğinde Launchpool projesi olarak girmişlerdi. Bakın Roma var, Atletico Madrid var. Burada gelip üretmiştik. Şimdi ileride gelecek fan tokenlar da büyük ihtimalle Launchpool'a gelecekler. Yine üretim videosunu size çekerim. Galatasaray, Barcelona, Trabzon gibi büyük ihtimal fan tokenları Binance borsasında listelendiğinde daha çok kullanıcıya erişmek için, daha güzel reklam olması için, daha çok benimsetmek amacıyla Launchpool platformunda da gelecektir. Burada da üretimini yaparız. Birkaç saat sonra videoyu tekrardan güncelleyeceğim ne kadar ürettiğimizi görmemiz açısından. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ödülleri toplama vaktimiz geldi. Yaklaşık 8 saat sonra videoyu güncellemek için tekrardan ne kadar kazandığımıza falan bakacağız. Öncelikle biz Dodo'nun BNB havuzunda, Binance USD havuzunda ve LIT için de aynı şekilde üretim yapmıştık. İstersek hasat edilmeyi bekleyen kısmına tıklayarak buradan tümünü hasat et diyerek hasadımızı yapabiliriz. Yani ödüllerimizi toplayabiliriz. Fakat şöyle yapacağız. Dodo'nun Binance USD havuzuna yaklaşık 610 dolar bırakmışız. Ve 610 dolar 8 saat sonra bakalım bize ne kadar ürettirmiş, bunu hesaplayacağız. Şu anda Dodo'nun değeri 6,5 dolar ve 6,5 dolarla 0.0065'i çarparsanız 8'e de bölerseniz 1 saatte ne kadar üretildiğini görebilirsiniz. Şurada ödülleri al diyorsunuz. Ödülleri al diyoruz. Ve ödüllerimiz şu anda Binance kendi cüzdanımıza yansıdı. Çektiğiniz ödülleri cüzdan kısmında görebilirsiniz. Şimdi geri gelelim ve diğer ödülleri de toplayalım. Şimdi tıklıyoruz. Ve ödülleri al diyoruz. Ödülleri al. Çok kolay bir şekilde böyle yapabiliriz. Şöyle de yapabiliriz. Tümünü hasat et diyoruz. Ve ödüller spot cüzdanınıza transfer edildi diyor. Bu kadar kolay arkadaşlar. Binance Launchpool platformu bu şekildeydi. Bizleri sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Telegram'ımız burada, Twitter'ımız burada, Instagram'ımız burada. Instagram'ımızda hatta bu şekilde bizleri takip ederek son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bol sağlıklı, bol kazançlı günler diliyoruz. Görüşmek üzere.